Of ya bebek polis ya, biz nereye gidiyoruz kardeşim? Burası da neresi?
Aa arkadaşlar şuraya bakın.
Aa kardeşim ya, burada bir yemek masası var. Oyey.
Arkadaşlar durun durun ya, hemen oturmayın masaya. Vallahi başkasınındır belki.
Arkadaşlar ya, beni buraya Ayda çağırdı. Ben de sizi getirdim.
Hı, Arda mı çağırdı? İyi de Arda nerede o zaman? Ben göremiyorum.
Aynen arkadaşlar ya, Ayda'yı görüyor musunuz? Nerede bu çocuk?
Arkadaşlar buradayım buradayım. Geliyorum, bekleyin.
Ayda kardeşim buradayız buradayız.
Arkadaşlar ya bakın şimdi ne yapacağım. Hop hop hoppala. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya, nasıl zıpladım gördünüz mü? Çok iyiydim. <laughs>
Ayda kardeşim gözlerime inanamıyorum. Nasıl zıpladın öyle?
Evet evet Ayda ya, onu nasıl yaptın kardeşim? Çok iyiydi.
Arkadaşlar ya yerde bile zıplarım ben. Bakın şimdi ne yapacağım size. Görüyor musunuz ya, yerde bile zıplıyorum. Oley ya oley, çok zevkli.
He, ne var bunda ya? Ben de yaparım bir kere. Sadece taklattı.
Hadi be oradan yaparmış. Sen benim gibi asla yapamazsın. Baksana ya ben ne yapıyorum. <laughs>
Hı, ulan Arda ya bak sinirlendirme beni. Vallahi çok kötü döverim seni.
Ulan pislik Rüzgar ya, sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ama ben senin kafanı kırarım.
Arkadaşlar duyun duyun ya, kavga etmeyin.
Arda kardeşim ya, sen bizi buraya neden çağırdın? Aa arkadaşlar ya ben söylemeyi unuttum. Bakın şimdi ya, görüyor musunuz bunları?
Aa Ayda kardeşim, bu da ne böyle?
Bakın bakın arkadaşlar ya ne yapacağım şimdi? Şunları yakalım, şunu da yakalım. İşte bu kadar arkadaşlar ya, çok güzel oldu.
Arda oğlum ya, o senin elindeki et mi yoksa? Ben ete bayılırım ya, bayılırım.
Evet evet Rüzgar ya, bu elimdeki eti pişireceğiz şimdi. Arkadaşlar ya şimdi beni izleyin. Şöyle koyalım etleri. Oo vallahi çok güzel oldu.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Oo arkadaşlar ya şuna bakın ya, çok güzel pişiyor.
Aa evet evet ya, vallahi çok güzel et yiyeceğiz. Oo arkadaşlar ya mis gibi kokuyor. Kokusu buraya kadar geldi.
Ayda kardeşim ya, getir de yiyelim artık.
Durun durun arkadaşlar ya, daha pişmedi, patlamayın hemen. Bakın arkadaşlar ya ne yapacağım şimdi. Şöyle alalım hoppala. Şunu da şöyle, işte bu kadar. Bunları da çevirdik mi çok güzel oldu.
Oha kardeşim ya ne yapıyorsun öyle, havada çevirdin.
Evet evet Ayda ya, düşecek sandım.
Ulan fakir Arda ya, şimdi düşüreceksin etleri, senin yüzünden aç kalacağız. Getir hadi şunları artık.
Tamamdır arkadaşlar ya, etler pişti sonunda, getiriyorum.
Oley arkadaşlar oley, et yiyeceğiz.
Tamamdır arkadaşlar ya, şimdi koyuyorum. Bebek zombi al bakalım.
Arkadaşlar ya ben hemen yiyorum. Çok acıktım.
Oo vallahi bebek zombi çok güzel yiyor. Ben de acıktım. Bize de koy.
Al bakalım bebek asker ya, sana da koyalım. Bebek polis al kardeşim, sana da. Bir de kendime koyayım, işte bu kadar.
He arkadaşlar ya benim tabağım bomboş. Bana neden koymadın? Evet kardeşim ya, Rüzgar'ı neden koymadın? Onun tabağı bomboş kaydı.
Arkadaşlar ya ben Rüzgar'a et koymayacağım. Başka bir şey koyacağım.
He başka bir şey mi koyacaksın? İyi de ya ne koyacaksın? Ben et yemeyeceksem ne yiyeceğim?
Arkadaşlar bakın bakın ya, görüyor musunuz? Rüzgar'a özel kebap pişirdim.
Arkadaşlar ya keşke biz de kebap yeseydik.
Hayır bebek polis ya, bunu sadece Rüzgar yiyecek. Sadece ona pişirdim.
Aa Rüzgar kardeşim ya ne kadar şanslısın.
Allah Allah ya, Arda'ya bak sen ya, ilk defa benim için bir şey yaptı. Vallahi çok teşekkür ederim.
Evet evet Rüzgar ya, geliyorum ya. Al bakalım kardeşim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ben de oturayım da yiyeyim yemeğimi ya. Vallahi çok lezzetli olmuş. Vallahi çok iyi yapmışım.
Eline sağlık Arda ya. Vallahi kebap çok güzel olmuş. Çok güzel yiyorum.
Ye bakalım ye ya. Birazdan kusacaksın. O kebap zehirli bir kere. <laughs>
Arkadaşlar ya iyi ki pikniğe gelmişiz. Çok güzel oldu.
Aynen öyle bebek polis ya. İyi ki gelmişiz kardeşim. Keyif yapıyoruz.
Hı, Rüzgar kardeşim ya sana bir şey mi oydu?
Of arkadaşlar of ya, ben hiç iyi hissetmiyorum. Karnım da çok ağrıyor.
Rüzgar kardeşim ya çok yedik ya, ondandır.
Ama arkadaşlar hepimiz yedik ya. Neden rüzgarın kaynağı yiyor?
Aa herhalde planım işe yaramaya başladı ya. Zehirli kebapları yedirdim Rüzgar'a. Birazdan kusar artık.
Arkadaşlar bilmiyorum ya bilmiyorum. Ama karnımdan çok garip sesler geliyor. Şuna bakın.
Aa arkadaşlar gerçekten ya çok kayıp sesler geliyor.
Evet evet ya vallahi kusacağım arkadaşlar ya. Çok kötü midem bulanıyor. He, ne diyorsun Rüzgar ya, ne kusması? Sakın kusma, bu çok kötü.
<laughs> Arkadaşlar bırakın kussun ya. Kussun da biz de gülelim biraz.
Hı, ulan Arda ya, yoksa sen mi bir şey yaptın? Ulan ya ne yedirdin bana?
Ulan ezik Rüzgar ya, bugün seninle kavga edecektik. Ben de senden intikam aldım. Sana zehirli bir kebap yedirdim kardeşim. Çok güzel yedin onu.
Ne diyorsun sen ya, ne diyorsun? Bana zehirli kebap mı yedirdin?
Eyvah kardeşim ya şimdi kavga çıkacak.
Ayda kardeşim ya bence kaç sen oğlum. Rüzgar çok sinirlendi. Ulan Arda ya sakın kaçma. O küçük kafanı birazdan kıracağım böyle.
Hayır Rüzgar kardeşim ya, kusacaksın sen şimdi. Bana hiçbir şey yapamazsın.
Of ya doğru söylüyorsun ya. Şu an çok kötüyüm ya. Gerçekten kusacağım arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar ya ben gerçekten kusuyorum.
Iy, arkadaşlar yere bakmayın.
Evet ya, yere kustu ya. Yer yemyeşil oldu. İğrenç.
Arkadaşlar ya özür dilerim ya. Vallahi kusmak istemezdim.
Önemli değil Rüzgar kardeşim ya. İstiyorsan hastaneye gideyim.
Bebek zombi ya, ondan önce yapmam gereken bir şey var. Şu pislik Arda'yı dövmek.
Eyvah, ben kaçsam iyi olacak. Vallahi rüzgar öldürecek beni.
Ulan Arda kaçma dedim sana ya, gel buraya döveceğim seni.
Eyvah kardeşim ya, yine kavga çıktı.
Rüzgar bırak peşimi ya, bırak peşimi. Hı, bu da ne böyle?
Arda oğlum ya, biz nereye geldik kardeşim? Büyü ormanı diyor ya.
Evet evet Rüzgar ya, şuraya baksana, Herobrine var.
Oğlum ya bence gidelim buradan ya, baksana girmek yasaktır diyor. Arkadaşlar ya bunlar ne yapıyor da, gelin bakalım şunlara ya.
Hı, kardeşim ya bu yasta neysi böyle?
Rüzgar kardeşim ya, ne diyorsun ya, girelim mi? Ben büyüye inanmıyorum zaten.
İyi de Arda oğlum ya, başımıza bir şey gelmesin bak.
Ulan ezik Rüzgar ya, sen yoksa korkuyor musun? Söyle de bilelim kardeşim. <laughs>
Heh, hiç de bile ya, niye korkacağım ki? Ben büyüye inanmıyorum bir kere. Hadi girelim şuraya.
Arkadaşlar ya giriyorum ben. Vallahi girdim bile. Baksana ya, hiçbir şey olmadı.
He, arkadaşlar ya birden hava karardı. Aynen arkadaşlar ya, az önce gündüz değil miydi? Şimdi akşam oydu.
Arkadaşlar ya ben rüyamı görüyorum. Yoksa şuradaki yaratık bize mi geliyor?
Eyvah arkadaşlar, canını seven kaçsın. Kaçın kaçın. Yandık biz ya, yandık. Vallahi büyü ormanına girdik. Arkadaşlar ya Arda Rüzgar neye kayboldu?
Arda Rüzgar burada. Onları kötü ikize dönüştürdüm.
Eyvah Arda Rüzgar kötü ikize dönüştü.
Of Aslı ya, aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Saat kaç oldu? Hala çocuklar gelmedi.